Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bakın. Şimdi iyice bir bakın. Saatlerimiz arkadaşlar şurada kayıt şeyi var ama gözüküyor zaten. 5'i 1 geçiyor arkadaşlar. Ve size bu videoyu çekiyorum. Neden? Lamborghini geldi. Yeni o beklediğimiz efsane araç Lamborghini geldi. Sabah 5'te geldi. Şimdi geldi. Onu bekledim. Bugün geleceğini biliyordum. Onu bekledim ki sizlere sabahın 5'inde çekip okula giden arkadaşlarımız var biliyorum aranızda izleyenlerden. Büyük ihtimalle iyi bilirim. 7-8 gibi uyanıyorsunuz, okula gidiyorsunuz. Ben de hemen saat 6.30-7 gibi videoyu ayarlayıp sizlere atacağım arkadaşlar. Lamborghini şöyle bir göstereceğim. Bedavaya açabiliyoruz. Onu göstereceğim sizlere de. Hem de araç desenleri nasıl, Lamborghini nasıl, kaç UC'ye çıkarılabilir hepsini ilk benim gözümden göreceksiniz. Sizlerden ricam arkadaşlar, bayağı da uykum geldi. Vallahi beklerken bayağı bayağı uykum geldi. Sizlerden ricam emeğe saygı olarak videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu durdurun 2 dakika abone olun. Hepinize de günaydın şimdiden arkadaşlar. Sizlerden ricam like atıp abone olursanız çok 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 mutlu edersiniz beni. Akşama da inanılmaz bir video geliyor. Bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Akşam 7'de videomuz yayında olacak. Başka bir video atacağım. Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Lamborghini geldi kardeşim. Şöyle hemen shop yerimize girdiğimizde burada Lamborghini görüyoruz. İlk başta bakın arkadaşlar. Çark olan yerde neler var ilk ona bakalım. Bir level'da yine aynı bu arada sistem. Tesla'da, McLaren'da olduğu gibi. Şuralarda başka neler var diye bakmak istiyorum. Şöyle bir AKM desenimiz var. Hoş duruyor. SKS'miz var. Destansı iki tane set getirmişler. Biri bu. Şu, Elite Oni seti diye. Şöyle bir set. Güzel bence set. Fena değil. Şu set mesela bence de bundan güzel olamaz. Bakalım. Değil. 24 ayar altın <laughs> seti. İlginç. İlginç bir ismi var. Elite Oni seti işte arkadaşlar. Bu set fena değil. Lamborghini'lerden Lamborghini Esteco Oro diye. Araç müziğinden telif yiyebilir miyiz? Yiyebiliriz. O yüzden başlayalım. Takım kurma yayını arkadaşlar. Toplama alanı hava yardımı var. Bir de paraşütle iniş şekli var. Onları burada göstermiyor. Şöyle bir Lamborghini'miz var. Böyle var. Bu hangisi en güzel arkadaşlar? Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Ay bu ne böyle ya? Mavi, mavi rengi, pembesi. Bu UAZ için galiba arkadaşlar. Bu pembe gözüküyor, beyaz ama onu anlamadım. Neyse sarısına bir bakalım. Lamborghini.
Ve yeşil. Belki de en güzeli. En çok hangisini beğendiniz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer olsaydı siz de hangisinin olmasını isterdiniz? Ben yeşil ve mavi beğendim. UAZ olarak desenler de bu çok saçma olur. Ben onları beğendiğimi söylemeyemem açıkçası. Şu siyah da gerçekten fena durmuyor. 6'da destansı var, 7-8'de. Oyuna giren arkadaşlarımıza şu etkinlik bölümünden onu da göstereyim arkadaşlar. Etkinlik bölümünden buradan bedavaya işte parçacık veriyor. Biraz UC ile açabiliyorsunuz indirimli bir şekilde Lamborghini'yi. Ne kadar süresi var? O soru işareti yazan yere bir tıklayalım arkadaşlar. İhtimaller: hız 1 artması %81, hız 2 %18, hız 3 %1 görüyorsunuz. Başarısız hızlanma ihtimali %80 diyor. Yani oyun resmen zor be kankam diyor. Nisan 30'una kadar bir ay süresi var bunun. Onu da söyleyeyim. Şöyle UC'miz yok ama biraz açacağız. 40 UC. Ulan ne oluyor dedim, bir an buralara ilerledik sandım bu arada. Şimdi hızlan diyeceğiz tabii ki. Ne? Tamam da. Bunu hızlan deyince bedavaya hızlanması gerekmiyor mu arkadaşlar? Ben öyle biliyorum. Bir saniye. Ne diyor? Bu sefer hızlanma alınmadı. Garanti hızlanma için 3 defa daha dene diyor. Acaba hiç hızlanamadık. Bir hızlandık diye mi böyle? Ama bunun yine yapması gerekiyordu. Ben öyle bildiğim için hatta rahat rahat şey yaptım. Daha sonra al dedi. Yine alamıyoruz. Gerçekten çok ilginç olmuş. Anlamadım. Çünkü normalde biliyorsunuz siz de diğerlerinden de arkadaşlar. Hızlanma olduğunda bedava hızlanma yapıyorsak, hatta ben 4'lere 5'lere kadar çok uygun fiyata, uygun UC'ye geldiğimi hatırlıyorum. Ama ilginç, şurada paralı ödüllerinde neler var onu da bir bakalım isterseniz. Bakın burada uygulanabilir araç da yazıyor. Bu McLaren'da uygulanıyormuş ve mavi rengi de var arkadaşlar. Sizce hangisi daha güzel? Bu 1'e bu arada. Bu da destansı, bu da destansı. 3'e bunu vereceğine bence 1'e bunu vermek daha mantıklı. Çünkü aralarında çok mu fark var derseniz bence yok yani. Saf yeşil bu. Neyse şuna bir bakalım. Toros'ta metal grisi ve sarı varmış. Sarı bence. Bu çok sade duruyor. Tesla'ya çok benziyor bu haliyle. Bu UAZ'da sarı ve pembe renk de bu niye pembe değil onu anlamadım hala. Neyse, bu da McLaren ama şimdi şöyle bir şey var. Şu ödül alma kısmından ne bu?
Grafiti ben dedim ne oluyor? Şuradan ne veriyor? Malzeme sandığı veriyor. Klasik veriyor. Paraşütümüz var arkadaşlar. 1500'de de bunlardan var. Adam bunları toplamak çok zordu. Bir tane malzeme alayım gitsin ben. Şurada anlamadığım bir nokta var. Büyük ihtimalle siz de pek anlamayabilirsiniz arkadaşlar. Ona bir bakmak istiyorum. Bu peki dur. Biz az önce nereden baktık? Buradan değil mi? Bunu göremedim ben şimdi. Bu nerede? Ya da bu yok. Bazı şeyleri pek anlayamadım açıkçası ben. Yani ama ben çok beğendim. Sizce Lamborghini, Tesla, McLaren. Biliyorsunuz üçü var. Hangisi en güzeli? Lütfen yorumlarda belirtin. Kusura bakmayın arkadaşlar. UC'miz olmadığı için açılım da yapamıyoruz. Sadece ben biraz ücretsizlerle hızlan falan şeyler ilerleriz. Bir de ilk benim gözümden görün. Sabah kalkıyorsunuz, oyuna girmeyen arkadaşlarımız vardır falan filan diye çekmek, beklemek istedim. Şu malzeme sandığını da açıp videoyu kapatalım. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. 2 tane varmış hatta. Bir tane de premium varmış. Bunları bir gömelim, videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Haydi bismillah. Güzel bir şey geldi. Öleceğim. Biliyorum. Malzeme sandığımız 2 tane. Verdi mi? Tabii ki vermedi. Şuradan bir parçala diyelim. Süreli öğeler. Kardeş şunları bir parçala. Arkadaşlar videomuzu artık sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadar olacak. Üzgünüm. İnşallah bir gün UC'ye Allah nasip ederse güzel bir kutu açılımı bu kanalda görürsünüz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.